Ay.
Aa! Aa!
Vedat iyi misin lan?
Aa, yere düştüm. Yere düştüm.
That map changed my life. Thank you so much.
Bu oyun benim hayatımı değiştirdi. Ananı sik- Ah, ah. Bu map hayatımı değiştirdi.
Kanka, bu map hayatımı değiştirdi.
Altıma Ama kanka bak çok iyi değil mi?
Kanka adamlar <laughs>
Altımıza sıçtık diye tuvalet kağıdı koymuş. Aa, gördün mü?
Ne?
Yukarıda şey vardı da neyse. Bak gördün mü, bu çıktı işte, görüyor musun?
Vedat.
<chuckles> Bu şey kanka. Ya sen git, gidip otursana şuraya kanka hadi.
Oğlum ben oturamam bak, şu an bizim cam açık ve şu an dışarıya bakıyorum, zifiri karanlık ama.
<grunts>
Babam dedi ki oğlum boşalıyor mu? <laughs>
Yerdeki kanları görmüyor musun?
Kanka hep senden çıkmış olamaz.
<chuckles> Bacağımı kırdım. <chuckles> Duvara bile sıçramış. Her neyse gel.
Ah hadi.
Aa, ay. Yürüyemiyorum.
Tamam dur ben sana gel.
<chuckles> Beni sırtına alman lazım.
Gel bin.
Beni sı- Bir şey diyeceğim.
Bin. Heh, bindin mi?
<chuckles> Aynı yerden düştük. Sen senin nasıl bacağına bir şey olmadı?
Kanka bende bir şeyler var ya.
Sen protein tozu mu kullanıyorsun?
Nereden anladın? Kanka geliyor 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 geliyor, aç kapıyı aç.
Yaklaşıyor, geliyor. Taşla öldü.
Vedat ne oldu lan?
Öldürdü bizi. Sen duvara bakıyordun o sırada amına. Gerizekalı.
Kanka ben arkama döndüm de. Kanka şu an adam odaya koymuş biz parti. Ananı sikeyim. Kanka kırmızı bir buton, hemen basmalıyız. Aa, o Minecraft'tayız.
Minecraft'ta. Ulan çok özledim be.
O Minecraft'ta en son ne zaman oynadın sen?
Değil mi? Ki abi.
İlkokuldaki o sınıfıma geldim.
on iki, on iki. on iki. Mustafa'nın yaşı.
Nereden? Tüh ya, ben de çıkarım lan buraları.
Yani Mustafa şimdi sırf Discord yöneticisi olduğun için on sekiz yaşında olduğumuzu düşünmeni istiyor olabilirsin ama yani yaşını gördük yani tahtada, neyse.
Oğlum bir şey yaptım yanlışlıkla.
Oha!
F P S düştü.
Bu nasıl oda?
Kanka şiki üç deyince başla.
Git sıç amına. Kanka sen, sen buradan beni çek, ben gidip sıçıp geleceğim, tamam mı?
Tamam koş.
Sıçtım, kaç. Hadi girelim sona.
E
Giremiyoruz.
muydu?
E kanka.